Ünlü komedyen Hasan Can Kaya'nın sunduğu ve Exxen'in en çok izlenen yapımlarından biri haline gelen Konuşanlar programı, yeni sezonuyla ekranlara dönüş yapmaya hazırlanıyor. Programın yeni sezon fragmanı, izleyicileri yine gülmekten kırıp geçirdi. Ancak en çok dikkat çeken anlardan biri, yaşlı bir konuğun beklenmedik bir espriyle verdiği yanıt oldu. Hasan Can Kaya, programın yeni sezon fragmanında bir konuğuna, ilişkiyi rutine bağlayan en önemli faktör nedir, diye sordu. Ancak, konuğun verdiği yanıt herkesi şaşırttı. Konuk, gülümseyerek, cinsellik yanıtını verince stüdyo kahkahalara boğuldu. Kaya ise bu yanıt karşısında espri yapmaktan geri durmadı. Şaşkınlıkla, ne? Soru o değil galiba abi. Senin çok azgın olmanı takdir ediyorum. Sizce diyorum Türkiye'nin gayri safi milli hasılatı ne kadardır diyorum, cinsellik yanıtını vererek stüdyodaki komik anları daha da artırdı. Hasan Can Kaya'nın yeni sezonunun heyecanla beklenen birçok komik anıyla dolu olduğu şimdiden anlaşılıyor. Konuşanlar programı, izleyicilere eğlence dolu anlar yaşatmaya devam edecek gibi görünüyor. Yeni sezonun ne gibi sürprizlerle dolu olduğunu öğrenmek için Exxen'i takip etmeye devam edin.